Maçla ilgili önce rakibi tebrik ediyorum gösterdikleri mücadeleden dolayı. Kendi takımımı hiç beğenmedim. Çok lakayt bir futbol oynadık. Yani idmanda yaptığımızın %10'u yansıtsak daha farklı bir takım olacağımıza eminim. Ama şu sahaya gelince nedense herkes farklı rollere bürünüyor. Yani takımdan memnun değilim ben açıkçası.
Evet, Selahi seninle devam edelim. İçerideydin. Aslında hocanın da dediği gibi bugün tam bir Ejot oyunu göremedik. Sıkışmadan ileriye çıkmakta zorlandınız. Hani skor dakikalar ilerledikçe skor da sizi sıkıştırınca aslında Ejot tam oyununu oynamaya başladı. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ben de hocama katılıyorum. Bence turnuva tarihinin en kötü oyunlarından birini oynadık bugün. Ama ben bunu birazcık da sahanın şartlarına bağlıyorum. Biz teknik oyunculardan kurulu bir takımız. Saha inanılmaz kaygandı. Bunun sabah saat 9'da olmasının da sebebi büyüktü. Bu da bizim oyunumuzu çok bozdu. İstediğimiz pasları yapamadık. Çalımlarda sürekli top kaybettik. Hani beklenmedik pas hataları yaptık. Bu sebeple de hani oyunu ileriye taşıyamadık. Geri düştükten sonra da rakibin yaslanmasıyla özellikle pozisyon bulmaya çalıştık. Ondan sonra da hani beraberlik aldık ama hani asla bu bizim klasımızda, seviyemizde bir oyun değildi.
Evet, tebrik ediyoruz. Bir üste çıktınız, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.